Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Yeni bir köy hayatı ve yeni bir köy sabahıyla bugün karşınızdayız. Bugün arkadaşlar güzel bir köy kahvaltısı sizlerle paylaşacağız. Hem köy kahvaltısı hem de simit yapımı var kahvaltıda. Bu güzel görüntüleri de sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Sabah erken saatlere biraz serin oluyor. Üşüdüm, konuşmakta bile zorluk çektim. Bakalım o minikalarda durumlar nasıl? Var mı bir yaramazlık? Yok. Bu niye orada yatmış? Var mı yumurta? Yok. Yumurta varsa bile yukarıda vardır. Dediğimiz gibi arkadaşlar güzel bir sabah kahvaltısını da sizlerle paylaşmak istedik. Uzun süredir videolarımızda sabah kahvaltısı paylaşmıyoruz. Daha önce videolarımızda söyledik, inşallah dedik ilerleyen günlerde biraz hava güzel olduğu zaman sizlere sabah kahvaltısı çekimi yaparız diye. Bugün kısmet oldu. Ve bu güzel kahvaltıyı ve köy hayatını sizlerle paylaşmak istedik. Şu an annem içeride simit içine hazırlayacak. Çünkü dışarıda olmaz. Dışarı çok soğuk. Ve ondan sonra hazırladıktan sonra da dışarıya yeniden çıkıp güzel bir çekimler yaparız ve kahvaltımızı yapıp sizlere veda ederiz diyerek yavaş yavaş menümüze doğru geçelim. Bugün sabah kahvaltısında simit mi var anne?
Hı hı.
Simit bu normal simit yapacaksın.
Evet.
Arasına krem peynir,
Krem peynir, kaşar.
çikolata filan.
Hı hı.
Bu simit de şeyden benim aklıma geldi. Daha önce biz İstanbul'da sabah kahvaltılarını yapardık.
Evet.
Sabah erken gittiğimiz zaman simit arası böyle krem peynir, çikolata,
Aynen.
bu tür şeyler koyup hep kahvaltımızı yapardık. Aklımıza geldi ve geçen gün de televizyonda haberlerde gördük.
Evet.
Haberlerde mangalın üzerinde yapıyordu.
Aynen.
<laughs> Mangalın üzerinde gördük. Bir gün dedik anneme biz de yapalım hani. Çünkü ben de çok seviyordum. Çünkü İstanbul'dayken her gün sabah kahvaltılarını da hemen hemen yapardım.
Evet.
Bari dedim ki bir gün de biz yapalım, mangalın üzerinde bakalım nasıl olacak, nasıl bir kıvama gelecek. Bu simitin iç harcı değil mi?
Evet. Mayası şey ya erimiş. Onu şey yapayım.
He.
Çünkü bir paket olması lazım. Hı.
Bu?
O üstüne sürülecek pekmez.
Mangalda mı yoksa normal fırında mı yapacağız?
Bu fırında pişecek, sonra mangalda.
Yo yo, en son. En son içine sürdükten sonra.
He.
Mangalda mı yoksa fırında mı?
Yok, yerde yapacağım.
Her yerde.
Mangalda da ocağı yakacağım, üstüne ızgarayı koyacağım.
Süt mü?
Bu da bir bardak da süt.
Maya nasıl kokuyor?
Maya ha, yaş maya.
Hmm.
Bunu aç bana şimdi.
Sabahları diyorum ne kadar hava serin oluyor ya. Ha, çok serin oluyor.
Ne?
Bu cemre mi diyorlar hani düştü, düşüyor.
Bunu kaldır.
Düştü mü?
Yer cemresi daha düşmedi.
Ne, kimi diyor düştü, kimi diyor düşmedi.
Tamam, hava cemresi düştü. Toprak düşücü, suya düşücü.
He.
Yani su ılık olucu, toprak olucu bir. Üç tane cemre varmış.
He. O zaten bu cemre düştü.
Şimdi Şubat'ta bir düşer, Mart'ta bir, Nisan'da artık üç tane.
Kaşık
Bu cemre düştüğü zaman zaten böyle hava ısınır, bir de çiçekler şey açar böyle.
Isınır ortalık. Tabii ki.
Bu asma mesela, asma, tomurcuk as.
Asmalar artık patlar.
Yani 2-3 kere düşer he.
Üç tane.
Diyorlar havaya suya mıydı? Yok, yere miydi?
Hı hı. Toprak, hava, su. Bir.
Ha. Simit ya da poğaça hamurunu yoğurmayı çok seviyoruz.
Şimdi sizin oralarda yarın öbür gün gittiğimiz zaman yaylım da çoğalmıştır ha yağmurdan sonra.
Hı. Hı. Tabii ki.
Dağlarda.
Ver. Hı hı.
Eskisi gibi olmaz.
İyi.
Hele bu yağmurlar, yeniden başlayan yağmurlar daha iyi şey yapar.
Onlar tabii. Dağları yeşertti.
Bunu yeterli bence.
Hmm. Sert mi olması lazım hamuru?
Biraz daha şey un lazım bana.
Eline al önce bunu.
Biraz ver.
Vallahi fazla.
Almaya ki. İçinde yok mu, poşetin içinde var.
Var.
Biraz yok getir. Şey.
Var mıydı? Ha, geçen getirmiştim. Ah. Peki bunun içine koyayım mı?
He, az bir şey yani. 2-3 kaşık kadar. <coughs> 2 kaşık da olsa yeter.
Bırakma hani soğumasın.
Hı.
O şeyi niye ne?
Hı?
Peki, he?
Bu pekmez.
Niye? Ne yapacaksın onu?
O dışına
Niye? Ne yapıyor?
kızartıyor, kıtır kıtır oluyor.
Pekmez.
Suyla pekmez.
Bu şey bazlama hamuruyla ilgili yorumları gördün.
He, gördüm onu.
He.
Şey olsun yapacağım inşallah.
Kalın, kalın açacakmışsın anne onu.
Hı.
Şimdi o konuda biz biraz tıkanmıştık ilk yaptığımızda.
Aynen.
Bazlamada <laughs> şişmedi etmedi. Ama gerçekten o yaptığımız da çok güzeldi.
Bilen var işte, yapan var demek ki.
Tabii o internetten gördüğümüze göre o balon gibi oluyor.
Niye?
Doğru, haklılar. Bir tane bence sen bekletmedin fazla.
Haklılar yok. Beklettim. Hem beze yapınca beklettim, açınca beklettim.
O bir saat bir de ne dedi?
Ama he, bir de çok yoğruluyormuş.
He, çok
<clears throat> Bir de ev unu değil, hazır un oluyormuş.
o kulak memesi gibi böyle yumuşak olacak.
Hmm.
Daha daha yumuşak.
He. Aha böyle diyor işte bu şeylikte.
Ne?
Böyle yumuşak olacak.
He.
Bu biraz daha şey olacak. Şimdi buraları temizledikten sonra bu da yeter.
Aynen. Yani o yüzden dedikleri gibi böyle yumuşak olacak.
Hmm.
Bir de ne dedi, bir şey dedi içine koyuyorsun.
Sirke.
He, sirke koyuyor.
Hı hı. Sirke.
Sirke koydun mu?
Onda yok. Onda sirke koymadım.
He. Sirke de koyun. Aslında yorumlarda bazı arkadaşlarla bazı arkadaşların yorumları birbirini tutmuyordu. Kiminde yağ yok, kiminde sirke yok,
He, kimine zeytinyağı diyorlar, kimine şey ama
kiminde sirke yok.
olabilir sirke ama şey olmuyor.
Yani biraz değişik değişikti ama inşallah ileriki günlerde yaptığımız zaman o şekilde yaparız.
Hafif elime. Hı.
Musti yatıyor da.
Daha erken kalkmaz. Hafif cıvık sanki ya.
Hı.
Biraz daha.
Ver biraz daha. Tamam. Elimin altında eşkidi bak.
Şey bir de yaşmaya çok güzel. Bu efsaneninki.
Hı.
Onun da ben çok beğeniyorum pastalarda falan. Hı, güzel oldu şimdi. Ha, ver biraz eline.
Hı. Yeter. Biraz elime süreyim.
Ve hamurumuz hazır hale geldi. Şu anda simit yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Sabah sabah da sesimiz ne kadar kalın çıkıyor. <laughs> Başkan kalktı, uyandı. Paşa paşa. Musti. Bu çizgi filme dalmış. Sabah çok sis var değil mi anne?
Çok ses vardı bugün.
Hava çok güzel oldu.
Ha, eskici geldi. Musti'yi vereceğim. Ama çok güzel ama biraz daha ısınması gerekiyor.
Biraz aynen. Tahtayı getireyim, onu getireyim.
Nasıl izliyor?
Nasıl ben şey yaparız. Tekneyi
Hı.
Bu iyice şişecek bir değil mi?
Ya.
Yoksa ince olur.
yapayım o zaman. Hamuru çok güzel olmuş ha, pamuk gibi.
Hı. Bak. O kadar şey olur ki kendi kendine dökülüyor.
Anne bu bağlama yerini birazcık kalın yap istiyorsan. Bak inceliyor.
Hı.
Bir de şey yapıyor.
Şeye iyi batır. Ya.
Ha buna?
He.
Yok, batırdım iki tarafında.
İyice verir.
Musti simit yemesin ha. Vermeyin Musti'ye.
Dur, ne güzel diyor.
Yok.
Bu tarafı bağlıyor ya. Şöyle yapıyordun ya.
Hı.
Onu da yap. Tam bağlıyor.
Hı.
Ne yapıyor Musti? Ama ne cilve. Gözünü açtı. Ne istiyor? Lollipop.
Lollipop mu istiyor? 3-3 koy, 3-3.
Acıktı belki.
Yan yana koy.
Erken uyuyor belki acıktı.
Hı.
Kabartması lazım. Böyle yapayım.
Ha ne?
Mani. Ati ne?
Simit yiyeceksin.
Sinirlenmiyor.
Simit yiyeceksin.
Musti'ye vermeyeceğiz.
Evet.
Sana yok.
Nede ya?
Hayır, sen yemeyeceksin.
Niye oğlum?
Anne.
Hı?
Sen yemeyeceksin. Musti. Musti.
Evet arkadaşlar, simitlerimiz çıktı fırından ve içlerine krem peynirimiz, çikolatamız, kaşarımız içlerine koyacağız şimdi. Sonra ateşte tekrardan ısıtacağız kendilerini. Şey var mı?
Hı?
Bu çikolata mı? Şey bu. Zeytin ezmesi.
Yok, zeytin ezmesi. Hı.
Kıtır kıtır olmuş, hemen dağılıyor değil mi?
Hı. Çok kıtır olur. Bunu biraz daha şey olsaydı güzel olurdu.
Aynen.
Pişme, biraz daha pişmeyince. Çok pişti.
Çok çok kalmış.
Hı.
Krem peynir, kaşar, zeytin ezmesi.
Hı hı.
Ona bence sürenli.
Çikolata süreyim mi, sürmeyeyim mi? Süreyim mi? Hı.
Mustafa da yer, ben de yerim.
5 tane mi yaptın?
Yok var şeyde fırında var.
Fırında mı da?
Hı.
Kebap, kebap. <laughs> Kebap arkadaşlar. Bu şimdi odun ateşinde ısıtmamızın sebebi ise arkadaşlar, bu kaşar, zeytin ezmesi iyice içinde eriyecek.
Hı, ısıtmamızsa evet. O sadece eriyecek.
Tam böyle birbirine yapışacak.
Zaten çok pişmiş ya. Ateşin şeyine.
Aynen. İyice erimeye başladı. Fazla değil, bu kısık ateşte zaten olması lazım.
Hı. Zaten yanar.
Yoksa direkt yanar he.
Kısık ateş olmazsa yanar.
Zaten iyice ısınmış.
Ya.
Tam yanar ondan sonra.
Hı. Baksana. Kızarır.
Aynen. Geçen haberlerde çıkmıştı ya.
He.
Soğuk havalarda şey yapıyor yani.
Güzel işte, insan evde yapar.
Aynen.
Fırına atabilir.
Geçenlerde kar yağmıştı İstanbul'da soğuk havalarda.
Aynen. Hafif fırına da atsa tam pişirmeyeceğim ama fırında biraz daha pişecek.
Aynen.
Kaşarı şey erir.
Simit yapıyordu sokakta.
Ama çok güzel fikir.
Aynen. Çok güzel yapıyordu. Aklımıza geldi bizim de, biz de simit yapıyorduk dedik hani.
Hmm.
Arasına da böyle bir kaşar filan koyalım diye. Güzel olur diye.
Aynen, tadı da çok güzel oluyor.
Aynen.
Yani hiç şey fark değil. Çıtır çıtır.
Aynen, değişiklik olur diye öyle bir güzel.
Biz simidi de kendimiz yapmak istedik. Normalde hazır alıp da içine bir şeyler sürüp fırına atabiliriz.
Ha, hava iyice ısınmaya başladı ha.
Hmm. Jandarma mı?
Ha, muhtar imza attırıcı diye. Dedi ya, bir imza attıracağım.
He.
Ufak bir ısındıktan sonra çıktı.
Hı.
Hı, tamam, sadece onu koy.
Sıcak ya simit. Ne güzel eriyor.
Böyle kalsın.
Bence Musti'ye <clears throat> bir tane çikolatalı yapsaydın.
Bu yumuşak yumuşak kalsın.
Yok mu hiç çikolatalı?
Yaptım ya. Aha.
Ha. Bir tane daha yapsan ona.
Bir tane
Biz de yerik onu ayrı Musti'ye.
Var mı?
Var var.
Değil mi? Mustafa'nın filmi çıktı diye sesi çıkmıyor.
Çizgi filmi. Acıktık, geç oldu.
Ben gidip sofrayı serip. Var mı buradan götürülecek bir şey? Yok.
Ve yavaş yavaş kahvaltımıza doğru geçelim arkadaşlar. Acıktık çünkü gerçekten. Geç oldu biraz. Geciktik. Belirli bir saatte her sabah kahvaltı yaptığımız zaman, yani herkes için geçerli bu, yaptığımız zaman o saati geçtiği zaman, belirli bir saati, yarım saat, bir saat geçtiği zaman aradan insan daha çok acıkmaya başlıyor. O süre zarfı içerisinde ne kadar acıktığını fark ediyor aslında. Ve arkadaşlar bir köy kahvaltımız daha hazır.
Geliyor.
Gördüğünüz gibi simitlerimiz özellikle aynen bu şekilde hazırladık. Musti bu simitlerden yemeyecek maalesef. Musti çok yaramaz olduğu için
Manini.
Manini.
yemeyecek.
Manini. Aa, bak ben oğluma çikolatalı yaptım.
Sen yedin. Sen yedin. Yedin, bitti.
Gel hadi oğlum gel.
Ve bir köy hayatı videosunun ve sabah kahvaltısının burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Musti, sen yeme. Yok. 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 Musti yok.